Activia Optima yarım çay kaşığı, Activia yarım çay kaşığı, Optima boş, dolu değil, boş bir bardağa döküyorsun. iki dakika bekledikten sonra üstüne bir litre kaynamış, ılımış su, yarım çay kaşığı, fazla değil. Yani bağırsakta kandida çoksa karın ağrısı yapabilir. Önce on damlayla dene, sonra bakarsın. on beş damlaya, yirmi damlaya çıkartabilirsin. Ha. Şimdi M M S Activia Optima boş bir bardağa üç damla ondan, üç damla diğerinden damlatıyorsun. Yok, direkt şeye. Diş macunu alıyorsun. Dişini fırçalarken. Dişini fırçalarken M M S Activia'dan, Optima'dan karıştırıyorsun boş. Ha, diş macunu üstüne de fırçalayabilirsin. Diş macunu veya şöyle yapabilirsin. Önce karıştırabilirsin. Şimdi Activia Optima ikisini karıştırıyorsun. beşer milim, on milimlik küçük bir şişe. Diş macununu dişini fırçalamadan önce üstüne damlatıyorsun üç damla. üç damla fazla değil. üç damla. M M S Activia Optima beşer damla, beşer milim koyuyorsun. Ondan karışımdan boş bir şişeye, on milimlik şişeye koyuyorsun. üç damla diş macununun üstüne, dişini fırçalayacaksın. Üstüne döküyorsun, damlatıyorsun. Dişini fırçalıyorsun. Dişini tertemiz eder. Pırıl pırıl eder. Cam gibi olur. Ben bunu özel bir formülle macununu, diş macunu yapmak istedim. Olmuyor. Ee, onun için böyle daha basit. Herkes kendi evinde yapabilir. M M S Activia Optima. Beşer milim, yani bir tatlı kaşığı ondan, bir tatlı kaşığı diğerinden boş bir bardağa koyuyorsun. Karışıyor. iki dakika bekledikten sonra küçük bir şişeye koyuyorsun. Dişini fırçalamak istediğin zaman üçer damla, üç damla damlatıyorsun diş macunun üstüne, dişini fırçalıyorsun, tertemiz ediyor. Dişi beyazlatıyor. Ama bundan bir formül geliştiremiyoruz. Çünkü diş macunu çamur gibi oluyor.